Bülbülzade Vakfı'ndan herkese merhabalar. Ben Şef Rafet İnce. Gündüzleri yemek yapıyoruz. Akşamları da Antep'in bölgesinde, civarındaki köylere gidiyoruz. Çocuklara oyuncaklar, çikolatalar, kılık, kıyafet dağıtıyoruz. Bülbülzade Vakfı'na çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
50 kişi olarak yemeklerini yapıyoruz, dağıtıyoruz ve ondan sonra saat 5-6'dan sonra da Antep'e geri köylere gidiyoruz ve çocuklar için kek, çikolata, süt gibi çocuklar için geziyoruz ve kaç tane köy varsa tek tek gidiyoruz.
Nerede?
Merhaba, ben İzgi. Buraya İstanbul'dan mutfak gönüllüsü olarak geldim. Buraya geldiğimde hiçbir arkadaşımı tanımıyordum ama gönüllerimiz bir olduğu için elimizden ne geliyorsa her gün düzenli olarak yemek pişiriyoruz. Tüm ihtiyacı olan insanlara bunları dağıtmaya, ulaştırmaya çalışıyoruz. Akşamları ise elimizden geldiğince ne geliyorsa arabaya toplayıp böyle çadır kentleri geziyoruz. Bugün bulunduğumuz çadır kentte insanların kalbine dokunduk, ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık. Umarım herkes elinden gelenin en fazlasını yapıyordur. Biz buradayız. Tüm ihtiyacı olanlar için hepimiz birlikteyiz.
Bugün Atatürk'ün ilk geldiği 26 Ocak İlkokulu'nun öğretmenleriyle birlikteydik. Bebekli çadırlara bisküvi, süt, ıslak mendil, biberon, emzik gibi ihtiyaçlar dağıttık. Umarım bu zor dönemleri çok kısa sürede hep birlikte el ele atlatacağız.
Gençler.